Aa yok Raşel, onlar olmaz tatlım benim. Gümüşleri çıkartıp parlatıp koyar mısın?
Yine kimi ağırlıyoruz acaba? Konsolosluğa döndük iyice.
<laughs> Hoş geldin hayatım.
Hiç de hoş gelmedim. Bundan sonra hafta içi misafir istemiyorum bu evde Merve.
Tatlım benim, normalde bu organizasyon hafta sonu olacaktı. Ama bu seferlik böyle oldu. Oyacık birini bulmuş. Bize davet ettik, görümcelik yapacağız. Bir tartalım bakalım adamı değil mi? Sonuçta arkadaşımız.
Ben de kendi kendime sinirleniyorum. Boşu boşuna kurmuşum.
Ee, site yönetimi işleri nasıl gidiyor hayatım?
İyi.
Bu Oya da yönetimde değil mi?
Evet.
Ama sonuçta senin altında, yani başkan sensin.
Anlamadım ben. Sen nereye vardırmaya çalışıyorsun konuyu?
Raşel'cim kapıya bakar mısın? Bir yere varmaya çalıştığım yok Serhancığım. Yani bütün kontrol bizde olsun istiyorum. Sitemize güzel şeyler yapılsın istiyorum. Sonuçta herkeste aynı vizyon yok değil mi? Üf, yetişemedim senin yüzünden. Bak geldiler.
Ay sakin sakin. Erken mi geldim?
Yok tatlım yok. Beş dakika ver bana.
Tabii tabii sen rahat rahat çalış. Ee, yardım edeyim mi?
Yok yok sen Serhan'ın yanına geç.
Gel Arzucuğum gel sen gel böyle otur gel. Bir şey içer misin?
Bir şey içmem ya, teşekkür ederim. Nasılsın?
İyi. İyi.
Ya ben biraz gergin görüyorum da seni. İşte falan bir sıkıntı yok değil mi?
Anlamadım. Sen ne soruyorsun aslında?
Her şey hazır. Sofra... Ah geldiler. E hadi geçelim sofraya. Ha?
Ee, bunları alıyorum.
Al tatlım. Bir de o var. Hadi Serhancığım.
Hoş geldiniz. İyi akşamlar.
Selamlar. Ne haber Ayşe? İyi vallahi, sağ olasın.
Hoş geldiniz tatlışlar.
Aman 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 aman.
Ne haber tatlım? İyidir şekerim. Taytay hoş geldin.
Ne haber?
İyi.
Serhan nerede?
Mutfakta.
Serhan ne haber abi?
İyi. İyidir.
E, kusura bakma ya, gerçekten öyle saçma sapan estim gürledim. Kusura bakma. Vallahi abi yani Pelin'in işleri. Tuhaf tuhaf şeyler anlattı, ben de kandım işte yani. Gerçekten kusura bakma. Şey yapalım. Unutalım. Sonuçta biz arkadaşız, dostuz. Arkadaşlıkta olur böyle şeyler. Heh.
Unutalım bakalım.
Kusura bakma.
E o zaman hadi.
Hmm.
Ay Oya geldi.
Oyacık geldi. Ee, hoş geldin. Ne demek ya işi çıktı gelemedi? E biz niye toplandık o zaman Oyacığım? Senin bizden gizlediğin bir şey mi var yoksa?
Yok tabii ki. Ay, kusura bakmayın. Ya böyle son anda bir şey oldu.
Ama yani işte iyi bir şey olmadı.
Değil mi? Olmadı yani.
Merve, ne öyle? Git o zaman der gibi.
Ay yok canım. Hiç öyle şey olur mu? Hayatım benim. Ee, ama böyle Oya'nın erkek arkadaşıyla tanışacağız diye fazla yükseldik. Beklenti yüksekti ondan. Neyse geç tatlım geç. Hadi oturalım sofraya.
E hadi o zaman ben şöyle geçeyim Pelin'cim, sen de yanıma gel.
Arzucuğum sen şöyle geç tatlım. Oya'cığım sen de onun yanına geçersin.
Mervoş yine döktürmüşsün vallahi ya. Şişmanlatacaksın bizi ya.
Afiyet olsun.
Az yersek, dikkat edersek kilo almayız hayatım. Ha ben alacağım vallahi. Bu gece yiyeceğim, çalışıyorum, yoruluyorum. Acıkıyorum.
Yalnız şimdiden söyleyeyim tatlı için yer açın. Çünkü frambuazlı cheesecake yaptım. Raşel'cim tatlı metleri alabiliriz.
Ben bakarım.
İyi akşamlar Merve.
Ama... Ya saçmalamayın, bırakın kıyafetlerimi. Hocam gölden çığlık sesleri geliyor. Birine bir şey oldu galiba.
Kim ne çığlığı?
Çok korkuyorum hocam, bir bakın ne olur. Oh! Elif Hoca'yla Oya. Yok artık.
Ay olay. İnanmıyorum çüş.
Saçmalamayın çocuklar.
Merve, Pelin, söylesenize daha demin beraber de kıyafetlerimi çaldığınızı söylesenize. Büyük şok oldum yalnız şu an.
Ben anlamıştım.
Biz hep şüpheleniyorduk zaten hocam. Yani bizim kızlarla. Böyle bir gizli gizli bakışmalar, durup dururken kalkıp gitmeler, derste bir göz süzmeler falan. Sonra ben aldım bunu karşıma konuştum.
Edip Hoca?
Yani böyle ani oldu tabii ama her şey Oya'nın fikriydi. Sen arkadan gelirsin, böylece kızlara sürpriz yaparız deyince.
Ben anlamadım şimdi siz, siz şey Oya'nın şey şey misiniz? Erkek arkadaşı siz misiniz?
Evet.
Şaşırttık ama değil mi? Bence güzel sürpriz. Sence?
Bence de. Ay sen Oya'ya bak ya. Tatlı tatlı oyunlar oynamış böyle büyük sürpriz ha. <laughs> Ee, de, hocam özür dilerim. Kapıda kaldınız. Hoş geldiniz. Buyurun.
Oya'cığım söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum ama yani bu kadar heveslendirdin bizi. Hevesimiz kursağımızda kaldı. Çok merak etmiştik sevgilini.
İşte aksilik.
Hayır yani o kadar anlattın bize. Ne bileyim kafanın içinde hayali bir sevgili olmasın bu? Gerçekten var mı yani? <laughs>
<laughs> Tabii ki var.
Oya'cığım. Sevgilin geldi.